Kafası göründü. Dedim herhalde kedi şeyidir. Kedi kafası falandır. Böyle değnekle çektim, baktım ayak geldi, böyle geldi. Sonra ben korktum, çocuğu çağırdım. Çocuk geldi, böyle karton üstüne attı, dışarı getirdi.
Osmaniye'de bir evin odunluğunda bulunan ön ayakları olmayan ve yırtıcı dişlere sahip 55 santimetre boyundaki hayvan iskeleti vatandaşları korkuttu.
Bu hayvana baktığımızda karpal kemikleri çok uzun. Bir kedi desek yani kedinin bu kadar uzun patileri olmuyor. Ön bacaklarının olmaması bizi bir şüpheye soktu. Yani dört bacaklı olmadığından yani acaba dedik doğuştan böyle iki bacaklı olarak mı doğdu?
Osmaniyeliler şimdi korku dolu günler yaşamalarına neden olan bu iskeletin hangi hayvana ait olduğunun belirlenmesini istiyor.
Ya işte bu köy değil, orman değil. Yani bir tarafı çöl değil. Normal mahalle, hepsi ev, çol, çocuk. Bu nasıl girdi buraya? Nasıl geldi? Nereden geldi? İşte onu düşünüyoruz. Korkuyoruz biz yani. Odunluğa giremiyoruz. Havluda bile yani dolaşmaya çekiniyoruz.
O hayvanı gördüğümüz zaman dört ayaklı olduğu bilseydik yani bu kadar korkmazdık. İki ayaklı olduğu için çok korktuk yani. Acayip dedik, bu nasıl bir hayvandır? Böyle hayvan daha görmedik. Artık odunluğa girmez olduk yani. Mahalleden bile çocuklar korkuyor, biz hepimiz korkuyor. Çok acayip bir hayvan yani.
Mahalleye girmekten korkuyoruz, oduna giremiyoruz. Bir topumuz mopumuz girse giremiyoruz, korkuyoruz.